Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Pass etkinleştireceğiz. İşte burada Brawl Pass. Bu arada hemen belirteyim, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Siz de benim Kurban Bayramımı kutlayabilirsiniz yorumlarda ve şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ve işte Brawl Pass'imiz. Brawl Pass açıldı. İlk önce arkadaşlar yanlışlıkla mega kutuyu açtım. Of ya, yanlışlıkla açtım ama yok bir şey arkadaşlar. Hayır. İlk öncelikle bir biz bazımızı alalım ve baz. Baz geldi. İşte bu kadar. Arkadaşlar ve şunları da toplayalım. Haydi rozet paketi Leon'un ve Byron'un destansı emojisi açıldı. Altınlar falan da alalım. Bunu da alalım, basalım basımıza. Bunları da alalım. Bunu da alalım. Güç puanı da baza verelim. Bunu da alalım. Bu nasıl bir güzel bir emoji. Bir daha like emojisi arkadaşlar. Evet, bu videoya like atmayı unutmayın. Baz, bu da destansı. Bu da güzel. Bu doğuştan kötü bazın. Bu da güzel. Bunu da bir basalım bazımıza. Bu da yeni bir rozet. Güzel. Bu nasıl bir rozet? Güzel bir rozet. Ve arkadaşlar şimdi birazdan geçeceğiz artık kutu açılımımıza. Evet arkadaşlar, ilk önce bazımızı yükseltelim. Kaç level olacak? 7 level'a kadar getirdik ve aksesuar çıkma ihtimali açıldı. Ve arkadaşlar ilk önce Sörfçü Carl alalım. Güzel bir kostüm gerçekten. Ve ilk önce büyük kutulardan başlayalım. Bir yazıyor ama tabii iki yazması gerekiyor. Buradan da devam ediyoruz. 2. Oo, ben açıldı. Oha! Yeni karakterimiz ben. Yeni karakteri de bulduk. İşte bu. İlk defa bir Brawl Pass'te galiba iki karakter buluyorum. İkinci, hayır. Evet arkadaşlar. Ve bulduk belimizi de. Bel de çıktı. İşte bu kadar.
Büyük kutu yine 2 yazıyor. Belde level atladı. 3 yazması gerekiyor sanırsam bir şey çıkması için. 2 yazdı yine. Büyük kutumuzdan devam ediyoruz. 3. Gerilme çıktı aksesuarı. Squeak'in. Büyük kutu yeniden. 2 yazıyor. Hiçbir şey çıkmadı yine. Burada küçük kutumuz vardı. Ondan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı yine. Burada 100 tanemiz var. Bence bunu arkadaşlar bere basalım. Burada büyük kutumuz var. 2 yazdı. Yeniden bir büyük kutu. 200 altında alalım. Burada küçük kutu var. Açtık. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyoruz yeniden. 2 yazdı yine. Yine bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir yazdı. Maxlandı mı lan? Evet, buraya yeni bir şey çıktı. Olmadı. Daha gitmedi level'ı. Ve son bir karakter artık. Orada arkadaşlar Spike. Artık az şeyimiz kaldı. 3. Yedek şamandıra. Ve Buzz'ın aksesuarını buluyoruz. Yeniden bir büyük kutu. 2 yazdı. Bunu açıyoruz. Yine bir şey çıkmadı. Küçük kutu. Hiçbir şey çıkmadı. Bir yazdı. Yoksa maxlandı mı lan? Hayır, yine maxlanmamış. O zaman neden bir veriyor? Şimdi artık mega kutumuza geçtik. 3. Bu da çok güzel tatlı rüyalar arkadaşlar. Mega kutumuz. Büyük kutu kaldı mı hiç? Bakıyoruz, yok, kalmamış. Mega kutudan açıyoruz yine. 2. Bir daha açtık. 2 yine. Arkadaşlar bu mega kutumuz. 3. Shelly'nin adım hızlandırıcı aksesuar geldi. İşte bunu da yükseltelim arkadaşlar. Ve işte Shelly'nin de bu geldi. Ve elimizi de yapalım. Şöyle bir 7 level. 34'te 2 mega kutu. 1 ve onda kaç level yaptık? 8 mi? O altınımız yetmedi. 48'dekini açalım. 2. Trambolin aksesuar geldi Gale'ın. Ve son bir. Haydi hocam.
Haydi hocam 51'dekini açıyoruz. Haydi yeni karakteri ver. 2. Lan bu ne lan? Yıkım aksesuar. Stu'nun. Ve böylelikle böyle bir Brawl Pass açılımı geldi arkadaşlar. Kutu açılımı. İşte bunlar da yine aksesuarlar. Ama ondan daha güzel Belle ve Buzz geldi arkadaşlar. Trambolin, bunun da trambolin çıkmış. İlk önce bir Buzz'ımızı deneyelim. Hatta burada da bir mega kutu var. Açtık bunu da. Bir yazdı. Ve bunu da açtık. Ve şimdi arkadaşlar isterseniz ilk önce bir Buzz'ımızı deneyelim. Çok güzel bir Brawl Pass kutu açılımı oldu gerçekten arkadaşlar. O tek hesaplaşmaya girmişik. Buzz'ımızı aldık arkadaşlar. Ve onu maksadık gibi bir şey yaptık. Şuna ben bir zıplayacağım. Böyle yapalım. Onu alır bizim takım arkadaşımız ve doldu ultimiz. Şöyle bir kendimizi çekelim. Aga! Çok kötü ulti attık. İnşallah bizim ölmez. Takım arkadaşımız büyük ihtimal bottur arkadaşlar. Güzel bir Brawl Pass açılımı oldu. Yeni emojilerimizi de bu arada koyabiliriz arkadaşlar. Onu aldı bizim takım arkadaşımız, hesaplaşma. Oha. Aldık. Dondurduk ve böylelikle ilk maçımızda kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar sadece bir maç oynadık ve şimdi Belle'le oynayacağız. Belle. Ama tek hesaplaşmaya girelim. Belle de çok iyi bir karakter arkadaşlar. Yine iki karakter bulduk ve yalnızca artık Spike'ımız eksik. Alma, alma. Çok kötü atmadık mı? Abi yapma. Bir şey deniyoruz burada.
Çok iyi aldık. Belle Piper'dan daha iyi bir savaşçı. Bence arkadaşlar Piper gibi. Ama yalnız onun yakındaki hasar ve uzaktan hasarı aynı. Buraya sıkıyor. Of, bizi çok güzel rushladı. Şunu yapıştıralım. Al sana diyoruz. Ben botlar. Bu kaçıyor ve bunu da yakaladık arkadaşlar. Son bir kez de ben bir Buzz'la oynamak istiyorum. Son bir kez bir Buzz'la oynayacağım. Ve oradan da videoyu kapatırız arkadaşlar. Buzz neredesin oğlum? Ve bu moda gerçekten binlik görev var. Hatta buraya kadar gelebiliriz. Doğuştan kötü Buzz'la bir gün alırız işte. Hatta arkadaşlar ben bir sonraki videoya, yani o da yarım saat sonra falan gelir. Hatta daha kısa da sürede gelebilir. Gameplay. Buzz gameplay. Çok iyi bir karakter ya Buzz. Şöyle. Çok iyi dondurduk. O ortaya da ya. Ultime bakıyorum arkadaşlar. Doluyorsa demek ki ultim yakında düşman var. İki yük. Donduralım. Çok iyi dondurmadık mı? Sen bize yalnızca gel diyoruz. Ve birinciyiz arkadaşlar. Ve Buzz da bu şekildeydi. Gameplay'i. Genel olarak videomuz bu şekildeydi. Buzz ile büyük ihtimal gameplay'de gelir diyorum ben arkadaşlar. Bayağı bir görev de açıldı aslında. Oyun modlarında ve karakterlerde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.